Şimdi benim güzel kardeşlerim, iki şey söyleyeceğim. Üstadın tespitleriyle bağdaştırarak. Birincisi, özellikle genç kardeşlerime söylüyorum. Biliyorsunuz ben köylüyüm. Köyde buğday, arpa ekilir. Şimdiki gibi diğer biçer döver de makine yoktur. Harmanda döveriz. Biliyorsunuz bir köyün harman yeri o memleketin en çorak arazisidir. Çünkü harman yeri bir ay kullanılır. on bir ay, çok affedersiniz, yaban eşekleri, şunlar bunlar orada otlar vesaire dolaşır. Bizim köyde de iki harman yeri vardır. Hakikaten çok çorak bir yer. Suyu yok, bilmem neyi yok. Hocam bunu niye anlatıyorsun? Şunun için anlatıyorum. Bir harman dönemi vardır. Haziran'ın ortasına doğru biz buğdayı biçeriz elimizle, orakla veya daha büyüğüyle. Onları teker teker bağlarız. Eşeklere yükler, harman yerine götürürüz. Orada da üst üste yıkarız. Bir ay kurur. Kurumazsa harman dövemezsin. Buğday yapar, samandan ayrılmaz. Bir ay sonra atla, katırla veya öküzle harman döversin. Şimdi önemli olan nokta şudur. Daha önce sakin olan o harman yeri buğday ve arpa yığınları gelince bütün hayvanların hücumuna uğrar. Karıncalar kıyamet gibi oraya hücum eder. Kuşlar, yaban domuzları, keçiler, tavşanlar, fareler, hele hele yaban domuzları çok zarar verir. Eğer siz bütün kışı huzurlu geçirmek, aç kalmamak istiyorsanız bir ay orada nöbet tutacaksınız. Ben üç gün nöbet tuttuğumu hatırlıyorum. Bir de korkardık yaban domuzundan çünkü insanı da döver o. Öldürür yani bize isterse. Biz çocuğuz tabi o zaman. Dolayısıyla ateş yakardık. Ateşten korkuyormuş. Eğer o bir ay bekçilik yapamazsanız bütün kış boyu aç kalır, dolma yiyemez, çorba içemez. Aynen böyle de. Bir insanın hayatında bir harman dönemi vardır. O harman dönemi on beş ile yirmi beş yaş arasıdır. Şahsen tahdis-i nimet olarak söylüyorum, ben dört dili bu harman döneminde öğrendim. Kur'an'ı bu dönemde ezberledim. Allah'a şükürler olsun. Yani bütün İslam ilimleri bu dönemde bitirdim. Ondan sonra şimdi ne yapıyorsun? Depoladığım bulgur ve arpada, yani bulgur pilavı veyahut da çorba yapıyorum, dolma yapıyorum. Hadise bunlar var. Ne öğrendiysem o tarih. Çünkü o tarihte günde on beş sayfa Kur'an'dan ezberlediğimi hatırlıyorum. Şimdi ben on beş satır ezberleyemem bir günde. Ama o dönemin bir tehlikesi var. Ben evlatlarıma ikisine her hafta bunu anlatıyordum. Dikkat edin. Ha, nedir o? Yaban domuzları, keçiler, fareler, kargalar müthiş musallat olur. Şimdi bana niye gelsin? Benim ne buğday kalmış ne arpa. Anlatabildim mi?
Seni rahatsız edecek. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yaban domuzu kötü arkadaşlardır. Değil mi? Chatlerdir. Bilgisayarın lüzumsuz şeyleridir. Dünya dolu. Maşallah. Ne acıdır ki her an harman yeri gibi İstanbul'un her tarafı. Karıncalar, kargalar her taraftan uçuşuyorlar. Eğer siz bu dönemde üstadın tabiriyle her zaman diyor akıllarını başlarına alamayan, cüretkar akılları ve ve hissiyatlarına mağlup olan gençler diyor. Eğer o bekçiliği yapamazsanız maddi ve manevi gelecekteki hayatınızda sıkıntı yazın. Onun için ne olur bu gençlikte bütün gücünüzü bırakın. Yani elbette ki derslerinizin de kırkıncı hocam gibi, onun dediği gibi diyeyim, dersten de, üniversitede de on numara, Risale'den de, İslam'dan da on numara. Aynen öyle. Erzurum üslubu. Öyle olacak. Yani ben mesela iyi hatırlıyorum, öyle günler oluyordu ki biz de gençlik yapmıştık. Ve çok şeytan benimle uğraşıyordu. Bazen hüngür hüngür sabahlara kadar ağlıyordum. Niye bu akşamım boşa gitti diye. Cenab-ı Hak inşallah bu yaradan kurtarsın. Bunun da yolu hiç başka çaresi yok. Nasıl ki balık suyun içinde ancak kendisine hayat buluyor. Biz de böyle sohbetlerde, camilerde, medreselerde, Kur'an kurslarında ancak kendimize hayat bulacağız.